Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün, Akhisar'da özellikle akşam saatlerine doğru etkisini artıran ve metrekareye doksan dört kilogram yağışın düştüğü ilçede yürütülen çalışmaları yakından takip etti. Sabahın ilk ışıklarına kadar sahada ekiplerin işlerini takip eden Başkan Ergün, günün ağarmasıyla birlikte yeniden ilçedeki çalışmalar için Akhisar'a gitti. Başkan Ergün, yeni günde ilk olarak Akhisar Muhtarlık İşleri Şube Müdürlüğü'ne giderek, ilçede yaşanan afet ve yapılan çalışmalar noktasında durum değerlendirmesinde bulundu. Başkan Ergün, ardından Akhisar Öğretmen Evi'nde, Manisa Valisi Yaşar Karadeniz, AFAD Başkanı Vali Yunus Sezer, MASKİ Genel Müdürü Burak Aslay, Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcıları, MASKİ Genel Müdür Yardımcıları, Akhisar İlçe Kaymakamı Murat Kütük, Akhisar Belediye Başkanı Besim Dutlulu, D S İ Bölge Müdürü Saadettin Ceylan, Daire Başkanları, Kurum Müdürleri ile bir araya geldi. Başkan Ergün, öğretmen evinde dün akşam saatlerinden itibaren sahada görev yapan ekiplerin çalışmaları ve yağış ile ilgili bilgiler paylaştı.
Akşam on sekiz civarında yaşanan ve çok kısa süre içerisinde bir buçuk saatlik bir sürede metrekareye seksen kilogram yağış düşen e, ve Akhisar ilçemizin merkezini etkileyen e, olay <clears throat> ve AFAD noktasında, afet noktasında e, yağış aldık. Bu vesileyle bütün Akhisar hemşehrilerime geçmiş olsun dileklerimi öncelikle ifade etmek istiyorum. Yağışın başladığı andan itibaren bütün kurumlarımıza bağlı itfaiye birimlerimiz, fen işlerimiz, yol şube, e, maske ekiplerimiz, vidanjörlerimiz, tankerlerimizin hepsi bir fiil sahada gerekli çalışmalara start almış. Ancak tabii ki yağışın çok hızlı bir şekilde yağmış olması ve şiddetli yağmış olması merkezde istenmeyen e, zarara ve sel baskınlarına sebebiyet vermiş. Bu açıdan <clears throat> bizlere intikal eden iki yüz kırk dokuz su baskınının iki yüz yirmi üç tanesine hemen müdahale edilerek iki yüz birinde su çekme tamamlanmış ve şu anda da e, İshak Çelebi Mahallesi'nde mevcut oradaki geçen derenin yanındaki mahallelerimizde yirmi iki tane devam eden su çekmeleri devam eden ve temizlikleri yapılma noktasına gelen e, evlerimiz mevcut.
Bu açıdan biz akşamleyin iki yüz kırk iki çalışan personelimizle, yetmiş bir araç ve iş makinamızla yaklaşık seksen altı tane dalgıç pompamız ve motopomplarla MASKİ Genel Müdürlüğü olarak, Büyükşehir olarak sahada yerimizi aldık ve şu anda da bu çalışmalarımız halen de devam etmekte. Tabii ki istenilmeyen, öngörülemeyen maalesef e, bu yağışlar iklime bağlı değişikliklerin getirdiği etkenlerden kaynaklanıyor. Ne hikmetse e, Sayın Valimizin üç dört gün önce meteoroloji kanalıyla bizlere yapmış olduğu uyarı gereği mevcut merkezdeki çarşı bilhassa caddelerimizde yağmur suyu ızgaralarının temizlenmiş olması olabilecek olan çok daha büyük bir zararın önüne geçmiş ve temizliklerini yapmışız. Başta Sayın Valim olmak üzere bütün çalışanlarıma da e, tedbir noktasında yaptıkları gayretten dolayı teşekkür ediyorum. Tabii ki dağdan Akhisar'ın içerisine gelen e, mevcut üç dört tane derenin birleşerek şehrin içerisinden geçen su kanallarının bazı noktalarda mevcut kirlenme sebebiyle, atılan pislikler sebebiyle ve dağdan gelen rusum sebebiyle, yani mıcır veya çamur gibi, bunun da mevcut kanaldaki tıkanmayı ve bu oluşumun sebebiyle caddelerde suyun o mahallelere yayılmasına sebebiyet vermiş. E, bu vesileyle de kanallardan gitmesi gereken ve caddelere, şehrin merkezine yağan aşırı yağışın bu kanallara akmaması, yani yağıştan kaynaklanan fazla yağışın bu derelerimize gitmemesi sebebiyle daha çukur noktalarda suyun birikimine sebebiyet vermiş. Allah bu tür afetlerden bizleri bir kere daha korusun.